Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yeni oluşturmuş olduğum bir profilden bahsedeceğim. Nasıl yapıldığını şimdi anlatmayacağım. Profilin e, X M L dosyasını açıklamaya koyacağım. Videonun sonunda da nasıl kullanacağınızı anlatırım. Teker teker nasıl yapacağınızı anlatmamın sebebi de şu. Profil çok karışık. Çok fazla değişken kullanıyoruz. Yapması da zordu, anlatması birazcık daha zor olur benim için. O yüzden şimdilik sadece nasıl çalıştığını anlatacağım ve açıklamayı X M L dosyasına koyacağım. Oradan direkt indirip telefonunuza ekleyebilirsiniz. Hemen nasıl çalıştığını anlatayım. Görmüş olduğunuz gibi bildirim barını indirdiğim zaman en üstte bir bildirim var. Sıfır aktivite var yazıyor. Ve altında da yapılacak aktivite yok yazıyor. Liste butonuna bastığım zaman aktiviteyi girin diyor. Mesela bir girdim. iki girdim. Buraya girdiğim her aktivite için bildirim barına bakın. Orası da güncelleniyor. Yukarıda iki yazdı. Buraya görmüş olduğunuz liste de güncelleniyor. İkinci bir özellik, alarm kurabiliyorsunuz. üç yazdım. Günü seçiyorum. Bugün pazar. Saat on dokuz sıfır sıfır alarm kurayım. Alarmı saat yediye kurdu. Alarmda şöyle bir eksiklik var. Onu da hemen belirteyim. Alarmı kurduğunuz gün dışında herhangi bir günü alarm kurarsanız, e, o günü elle seçmek zorundasınız. Yani kısaca burada görmüş olduğunuz günler sadece göstermelik. Mesela pazartesi seçtim. Saat on iki sıfır sıfır dedim. Aktiviteyle dört diyeyim. Tamam dedim. Saat on iki alarmı kurdu ve buradan günü seçtim. on iki pazartesiye. Salıya artık hangi günleri alarm kurmak istiyorsanız onları seçebilirsiniz. Ve şurada da görmüş olduğunuz gibi, e, günlerin altında dört yazıyor. Yani oraya yazdığınız işte aktiviteyi alarm çaldığında ekranda size gösteriyor. Şunları sildim alarmları.
Üçüncü bir özellik, bunları silebilme. Tabii ki gerekli olması gereken bir özellik. Sol altta görmüş olduğunuz yani çöp kutusu ikonu var. Buradan herhangi bir tanesini seçip ona bastığınız zaman o siliniyor. Ve bu programın ikinci bir hatasından bahsedeyim. Şimdilik çözümü yok. Ya da ben bulamadım hiçbir yerde. Görmüş olduğunuz gibi şu anda liste bomboş. Ama bildirim barını indirdiğiniz zaman yazdığınız en son aktivite var gözüküyor. Bu yüzden ikinci butonu kullanarak liste boşken listeyi temizlemenizi, yani tümünü temizlemenizi öneririm. Liste doluyken de yaparsanız yine tümünü temizleyip bu şekilde gösterecektir. Yani bütün liste yine boşalacaktır. Bu profilin şimdilik özellikleri bu kadar. Belki ileride üstüne bir şeyler ekleyebilirim. Veya sizin aklınıza gelen bir şey varsa onu da eklemeye çalışabilirim. Şimdi X M L dosyasını nasıl kullanacağınıza geleyim. Tasker'ı açıp sol altta ev butonu var. Ev işareti var görmüş olduğunuz gibi. Ev işaretine geldiğiniz zaman buna basılı tutuyorsunuz ve import'a basıyorsunuz. Burada dosyayı indirdiğiniz yeri bulacaksınız. Herhangi bir yere. Büyük ihtimalle telefondan indirirseniz direkt download'a gelecektir. Buradan o X M L dosyasını bulabilirsiniz. Mesela ben daha önceden download kısmında bir Radial yazıyor. Böyle bir X M L dosyası indirmiştim. Ve bu şekilde gözüküyor. Sizde büyük ihtimalle böyle gözükecektir. Bastığınız zaman ise o dosyayı Tasker'a çıkartacaktır telefon. Ve yine farklı bir başlık adı altında büyük ihtimalle yapılacaklar yazacak. Gözükecektir ve buradan istediğiniz gibi üstünde oynamalar yapabilirsiniz. Dediğim gibi anlatması birazcık karışık ve zor olduğu için şimdilik anlatmayı tercih etmedim. Belki önümüzdeki günlerde nasıl yapıldığını anlatmaya çalışabilirim. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.